Arkadaşlar bu videodaki sorumuz, başlığımız şöyleydi. Ledlere driver ya da dirençler olmadan sabit akım sağlanabilir mi? Evet. Elimizde bir adaptör, herhangi bir adaptör. Mesela bu beş voltluk bir telefon adaptörü ya da elinizde on iki voltluk bir trafo olabilir. Hiç fark etmez. Ve voltaj düşürücü ya da voltaj yükseltici modüller. Şu düşürücü, bu yükseltici. Bunlar ihtiyaca göre tabii. Şimdi elinizde on iki volt trafo varsa size lazım olan şey düşürücüdür. Ama beş volt varsa duruma göre yükseltici de lazım olabilir. Eğer bununla on iki voltluk bir L E D modülü çalıştırmak istiyorsanız on iki volta çıkartmanız lazım. Ne yapacaksınız? Şunu kullanacaksınız. Bu iki düşürücü de piyasanın en ucuz voltaj düşürücü, düşürücüleridir. Yükseltici aynı zamanda. Yani bunlar otuz, kırk, elli, altmış liralık bir şeyler yani. Şu küçük olan otuz lira galiba. Bu da elli lira mı altmış lira mı ne? O civarda yani. Şu bugünkü fiyatlarını söylüyorum ben. İleride ne olur bilemem tabii. <clears throat> Bizi neden kurtaracak bu iş? Şundan kurtaracak. L E D driver'lar pahalı ve başka bir işe de yaramıyor. Bununla da istediğimiz gibi potansiyometreyle, bakın şuralarda e, potansiyometreden tornavida yardımıyla ayarladığımız zaman buradan giren beş voltu şunda on volt, on iki volt, on üç volt neyse o oraya kadar çıkartabiliriz. Bu yükseltici olduğu için. Bu da düşürücü. beş volt girdiğimiz zaman buradan dört ve aşağısına üçe, üç buçuğa, ikiye kadar indirebiliyoruz. Yani bu çok kullanışlı bir modül olduğu için bunlar, bu videoda da bunların üzerinden anlatacağım size bir şeyi. Şimdi burada öğrenmemiz gereken şey şu. L E D'in çalışma voltajını bilmemiz lazım arkadaşlar. L E D'in çalışma voltajını bilmezsek, yani kullanacağımız L E D'in e, olmaz. Onu da zaten e, ya fabrika kağıdına bakarsınız ya da internetten ya da internetteki satış sitelerinde falan bunların hepsi var. Örneğin bu elimdeki benim üç watt Power L E D dediğimiz L E D'ler. üç wattlık. Ee, şimdi bunların e, ileri akımları ve voltajları var. Onu da nereden öğreniyoruz dedik. Biraz evvel söyledim. İnternetteki bilgi, fabrika bilgi kağıtlarından. Bakın şimdi. Şu L E D'in kağıdı. Teknik kağıdı. Bakın burada ne yazıyor? İleri akım diyor. Yani en fazla şunla uygulanır diyor. sıfır nokta yedi amper, yani yedi yüz miliamper. Peki voltaj ne? O da burada yazıyor. üç iki ile dört arasında bir voltaj seviyesinde şu ayarı maksimum tutturacaksınız. Yani en fazla yedi yüz miliamper. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Elimizde bir adaptör var dediğim gibi. Modülü önce çıkış voltajını üç volta ayarlayacağım. Şu düşürücüyü. Çünkü beş bu üç, üç nokta iki ile dört arası olduğuna göre bana beş volt çok fazla. Yani bunu direkt buna bağlayamam ben arkadaşlar. Çünkü bu adaptör de L E D'den güçlü olduğu için L E D'i bozacak. Ne yapmam lazım? Direnç de kullanmak istemiyorum ama elimde bundan var. İşte şimdi bunu yapıyoruz. Ee, L E D'in pardon adaptörün artısını girişten veriyoruz. beş voltu burada. Çıkışa bakacağız kaç volt var. Açıyoruz adaptörümüzü. Şuradan bağlıyoruz. Çıkışı bir ölçelim. üç buçuk volt var. Bunu biraz kısabiliriz. Çünkü L E D'in üç volt, bakın tornavidayla döndürüyorum. üç volta getireyim bunu. Sonraki adımda zaten bağladıktan sonra ampermetre konumuna geçireceğim, e, ölçü aletini. Orada tam amper ayarını vereceğiz. Şuradaki voltajı da göstereyim size girişini. Bakın. beş volt ceryan var. Bunlar standart zaten. Hemen ledimizi bağlayalım. Artı kutbu direkt bağlıyoruz. Artı bacağı. Ledin anotu oluyor. Eksiği de araya bu ölçü aletini koyacağım. Onu da şöyle alacağım. Amper konumuna aldım. Adaptörden gelen eksiği buraya koydum. Şunu da. Evet. Bakın yirmi dokuz. Yani sıfır nokta yirmi dokuz demek üç yüz miliamper gibi. Burada biraz daha yükseltebiliriz. Çünkü beş voltta fazla bir şeyimiz de yok. İşte otuz beşe kadar geldi. Bakın otuz, otuz yediye kadar şu bak düşürebildi, düşürücü. Eğer on iki voltluk bir adaptörümüz olsaydı elimizde bunu tam değerine kadar getirirdim ben. Ben bunu diyelim ki otuz beşte bırakacağım.
İnce bir ayar yapıyorum aşağı yukarı. Kaçırdık. Neyse otuz sekizde kalsın. Ee, üç yüz seksen miliamperde bu, bu sabit bir akıma kavuşmuş oldu arkadaşlar. Bu led e, bununla fabrikanın tavsiye ettiği zaman kadar çalışabilir. Yani yirmi bin saat mi, otuz bin saat mi, elli bin saat mi? Neden? Çünkü voltajımız düşük. Şimdi voltajını size göstereceğim şuradan. Demin göstermiştim üç volttu. Biraz daha yükselttik onu. Şimdi bunu voltajı alalım tekrar. Demek ki bu ledlere biz üç volt, üç nokta iki volt, üç nokta üç volt civarında bir voltaj verirsek, verebilirsek hiçbir şekilde akım yükseltemez. Çünkü voltaj düşük. Akımı yükseltmen için voltajın biraz yüksek olması lazım. Yanarken şurada bakalım hemen. Ledleri vesaire bütün şeyleri yük altında ölçmeniz lazım arkadaşlar. Yük, yük, yükteyken ölçeceksiniz. Bakın üç nokta on. Bu led üç nokta on ile çalışırken demek ki e, otuz üç yüz seksen miliamperle çalışıyor. Ve bunu asla yükseltemez arkadaşlar. Çünkü üç nokta ondaki bunun e, çalışma akımı buymuş. E şimdi bunu böyle anlamış olduk. Bu sefer de beş voltluk gene aynı adaptörümüzü on iki voltluk bir L E D ile çalıştıracağız. Nasıl olacak bu? Yükselteç kullanacağız arkadaşlar. Örneğin on iki voltluk bir L E D size. Modül L E D. Ortasında direnç var. Bununla çalıştıracağız. Şuradan beş voltu veriyoruz. beş voltu veriyoruz. Burada kaç volt var ona bakalım önce. Açtık. dokuz volt var. Bize lazım olan voltaj on iki volt. Şu led on iki voltla çalışıyor. Aynı şekilde bunun da üstünde gene potansiyometre var. Onu on iki volta getireceğiz. Sonra ince ayarında yük üstündeyken yapacağız. on, on buçuk.
Evet, on iki volta getirdik. Şimdi artıyı direkt verdik. Eksiği de ampermetreden geçiriyoruz. Ve anahtarımızı açıyoruz. Tabii yanlış yerdeyiz şu anda. sıfır nokta on iki amper, yani yüz yirmi miliamper. Şimdi ben istiyorum ki şu ledi, e, bu modül ledi en fazla yüz miliamper çekecek şekilde kullanmak istiyorum. Nasıl yapıyorum onu? Şuradan voltajını düşürdüğüm an o istediğim olacak arkadaşlar. Bakın şimdi izleyin voltmetreyi. Evet. sıfır nokta on, yani tam yüz miliamper çekecek duruma getirdim. Bu beş voltluk adaptörümle şu voltaj yükseltici on iki, on iki volttan biraz düşük hale getirdik. Ama amperimiz sıfır nokta on amper, yani yüz miliamperle çalışır durumdadır. Görüşmek üzere.